Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel elmalı kurabiye hazırlayacağım. 3 tane elma soyduk, rendeledik. Bir yemek kaşığı tereyağı eritelim. Elmalarımızı üstüne ilave edelim. 2 yemek kaşığı toz şekeri ilave edelim. Suyunu çekene kadar kavuralım. Elmalarımız suyunu çekti. Bir su bardağı ceviz ekleyelim. Bir çay kaşığı tarçın. Tarçın isteğe göre. Soğumaya bırakalım. Bu arada hamurumuzu hazırlayalım. 150 gram tereyağı, bir su bardağı pudra şekeri üstüne ilave edelim, yoğuralım. Bir çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta, 2 tane ekleyebilirsiniz. Ben bir tane ekledim. Tekrardan bütün malzemeyi karıştıralım. Unu azar azar ilave edelim. Un kaliteye göre değişebilir. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Hamurumuzu yoğurduk. Kıvamı bu şekilde. 5 su bardağı un kullandık. Ceviz büyüklüğünde bezelerimizi yapalım. Bakın bu şekilde. Kalıbın üstüne sıvı yağ sürelim. Kurabiyelerimizi şekil verelim. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu kalıbın üstünde şekil verdim. Çok da güzel oldu. Bakın bu şekilde. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim.
Fırınımızı 150 dereceye verelim. Evet, kurabiyelerimiz bitti. Çok da güzel piştiler. Bakın. Üstüne pudra şekeri atalım. İnşallah bu tarifi beğenirsiniz arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.